Merhabalar arkadaşlar, Kafadar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ee, Clash Royale arkadaşlar bayağı bir sevinmiş yani kanalımızda. Ee, mesajlar geldi yani kusura bakmayınız. Ee, neyse biz hemen geçelim bakalım videomuza. Ee, inşallah güzel bir video olur arkadaşlar. Daha fazla gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız beyler. Ee, abone olduktan sonra yanında e, zil gibi bir şey var. Ona basarsanız da o, orada bir tik çıkacak. Tike de basarsanız yani bizlerden çok haberdar olursunuz beyler. Yani güzel olur. Neyse bakalım. Ee, arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş. Ee, burada benim bir savaşım kaldı. İki maç yaptım. Galiba aynen iki, bir maç yendim. İkisinde yenildim beyler. Bir tane bağış yapalım bakalım. Ee, benim mini P K'ya ihtiyacım var ama bakalım. Aynen. Şöyle e, arkadaşlar bu olayı da anlatırım yani buradaki şeyini. Neyse şuradan bir iki savaş yapalım. Ondan sonra da oraya geçeriz. Ee, <coughs> bugün beyler e, <clears throat> Clash Royale galiba üçüncü bölümü. Aynen. Bu arada e, o yeni güncellemede yani güzel olmuş. Beyler yani sizin de hoşunuza gider diye söylüyorum yani. Şuradan da ruhu gönderelim, bir atak yapmış oluruz. Bir ruh daha yani hiç fena olmazdı. Şuraya çarpma var. E, elimizle tutalım bakalım. E, aynen oraya koydu. Şimdi şunu ben bir çarpayım. Abi bir kez kuleye vuraydın iyiydi ha. Kıvılcım. Neyse. Ee, bu sefer sağdan da saldırabiliriz ama şu silahşörü bir atlatmamız lazım. Ee, aynen adam oraya onu koydu. Biz de şuraya bir minyon sürüsü atalım. Ee, oduncumuz gidecek ama öfkesini de ardında bırakıyor. Ee, o da minyonları attı. Ee, bir kulesi gitti gidecek yani, yani neredeyse. Abi gitti mi gidemedi. Olsun, gene güzel bir şey verdik. Şuradan bir ruh daha saldırı atalım. Çarpmayı kullanmak istemiyorum. Da dur bakayım. Ee, oduncu şu çarpmayı alacağım da. Şimdi şu kule çıkacak. Onun için kullanma kullanmak istemiyorum yani. Beyler bu arada e, videonun başında gördüğünüz yeni intro e, güzel mi? Bunu da açıklama kısmında belirtebilirsiniz. Ay açıklama diyorum, yorum kısmında belirtebilirsiniz beyler. Ee, şuradan da atayım ben.
Hmm. Şimdi kılıcımı bırakalım. Abi oduncuyu da koy bakalım. Ben şurayı bir alayım abi. Şun kasırgayla da orayı alırsak. İyi, iyi. Tamam. Bizim bir kuleye gidebilir ama şimdi bizim burayı çok güzel bir savunma yapmamız lazım. Şuradan bir kıvılcım daha koyalım ki. What the? Güzel güzel. Tamam. <laughs> doksan dokuz kulenin canı kalmıştı. Ee, <laughs> aldık valla. Ee, alt sandığımızı da kaptık bakalım. Aa, orayı açamıyoruz pardon. Ee, bir maç daha girelim bakalım. Bu maçı da alırsak gayet güzel olur yani. Beyler e, kullandığım programları e, videosunu izlemediyseniz açıklama kısmını kullanarak izleyebilirsiniz beyler. Ee, şuradan slasher'ı koyduk bakalım. Bir atak yaptık oradan. Tamam, bu adamın kulesi gitti. Bizim de bu kuleye gidebilir. Asik. Anasını arvadını. Abi. Oduncuyu da abi ya adam biliyormuş. Aynen ya, biliyormuş. Adam yani bu deste yine biraz şeyle. Şuraya kasırgaya atalım. Ölmedi vallahi. Bir tane vur bakayım. Kılıcımı şuradan salacağım. Çarpmayı da elimizde tutalım. Vur hadi. Çarp abi orayı. Güzel. Güzel güzel. Tamam, şu kuleyi de alabilir miyiz? Belki oduncuyla alırız gibime geliyor. Ne alırız şimdi? <laughs> Bir kez vurdu. Gayet güzel yani. Gene vurdu. İyi.
Um, beyler e, Clash of Clans videosu istiyorsanız da e, açıklama yorumlar kısmında belirtebilirsiniz yani. Ee, Clash of Clans da var beyler. Güzel bir şeyimiz de var. Bu videoyu bitirirken de köyümü gösteririm. Ee, güzel de bir köyümüz var beyler. Oduncu sen şu kuleyi al bakayım yavrum. Öbür oduncu da şuraya alsa iyi. Tamamdır. Aynen abi. O kulesi de gitti. Bizim de bir kule gidiyor. Abi şurayı sarmamız lazım. Kıvılcım orayı tek başına hallederse gayet güzel olacak. Şurayı şuradan geriden savralım. Tamam güzel. Güzel bir şekilde savurduk gibime geliyor ama minyonlar hiç bizi rahat bırakmadı abi. Abi hadi. Abi yüz doksan dokuz canı kaldı. Hayır. Yanlış attık be. Neyse beyler. Beyler bu videoyu burada bir sonlandırayım ben, sonra tekrardan devam edeceğim. Evet beyler devam ediyoruz. Ee, daha bir aksaklık oldu diyeceğim de biri geldi, ona bakmaya gittim. Neyse. İki tane kule almıştık. Birinin iki tacı geldi. Şunu bir açalım bakalım. İnşallah güzel şeyler gelir. Ee, galiba bir destansı çıkacak gibime geliyor. Altı tane dev çıktı. Aynen. Prenses çıkarttık bakalım. Şimdi beyler, e, yeni güncelleme ile beraber ne geldi biliyorsunuz mu? Şöyle kısaca beyler, e, şunlar, e, şunların filan bu sandık açılırken yeri değişti yani, aynı gördüğünüz üzere. Aynı bu ücretsiz sandığın olduğu yerde mesela şu dünyanın orası da değişmiş. Ben yani gözlemlediğim kadarıyla bunları görebiliyorum yani. Ee, burada dükkanda herhangi bir şey yok beyler. E, turnuvada e, klanda mesela beyler şöyle bir dostluk maçı dediğinizde inşaatçı atölyesinden sizin geldiğiniz arenaya kadar yani gözüküyor. Dostluk savaşı var. Taş düellosu meydan okuması var. Şimdi bunu atabiliyoruz. Mesela biri gelir zahar. Yani bir atalım bakalım. İnşallah biri gelebilir mi bilmiyorum. Bir kişi aktifti ama bu arada arkadaşlar bilgisayarın oradan yani bir kanalımızı açalım bakalım oradan sizlere ee, ne var ne yok diyeyim yani.
Ee, şuradan kanalımıza girelim beyler. yetmiş beş abone olduk. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum beyler. Ee, şöyle bir video yöneticisine ben gireyim ve göstereyim beyler. Şöyle Clash of, e, Clash Royale videolarım yani. Beyler, e, ilk Clash Royale videomuz e, ne vardı? Aynen. İlk Clash Royale videomuz beyler otuz iki görüntülenme, sekiz like, dört yorum gelmiş beyler. E, ikinci Clash Royale bölümümüze e, yirmi üç görüntülenme, beş yorum, sekiz like gelmiş. Ve hiç dislike yok yani. Güzel oldu beyler. E, yani şöyle diğer videolarımız da var yani, güzel izlenmeli yani. <clears throat> Beyler e, inşallah daha da ilerilere gideriz yani. Buna da kısaca bir değindim yani beyler. Şöyle bir buradan da bir maçımıza girelim. İnşallah yeneriz. Ee, bir adam çıktı mı? Aynen. Dondurmamı slasher beyler. Böyle seçiyorsunuz beyler. Adam da sizinkini seçiyor. Zehir. Tabii ki de X Y'yi. Ayna tabii ki. Bakalım adam da bize ne vermiş yani. Merak da ediyorum. Ee, e, o, hmm. Şimdi iskeletler gitsin bakayım şuradan. Balon at. Şuradan bir balon daha mı? Evet. Ara, arkalarında da has. Arkalarında mızraklı goblin baba. Aa tamam as. Hiç de güzel olmadı beyler. Şuradan buz büyücüsünü ben bir koyayım. Abi. Adam bizi dondurdu be. Tamam, adam bizim kuleye zarar veremeden ana kulemize öldürdük yani prensini. Ee, biz adama gayet biz güzel şey verdik. Şuradan ben ilk sayını koyayım. Oradan biraz şey olsun bakalım. Onu öldürene kadar bizim iksirimiz yenilenir. Ee, şuraya bir zehir atalım. Mızraklı goblinimizi şöyle bir koyalım. Aynen onlar orada ölürken gayet de güzel oldu. Şimdi gene aynı taktiği yapacağım ama biraz daha iksirimizin olması gerekiyor beyler. Ee, abi balon koysak şöyle bir as. Aa tamam, okey. Güzel.
Adamı aldık gibi gözüküyor beyler. Hadi alamadık. <laughs> Ee, buz büyücüsünün arkasında iki tane iskelet var. Zehir atsam mı? Beyler aynen atalım. Yani fantezi beyler. Bir tane daha zehir at, zehir atacağım. <laughs> Abi adam kulesini <laughs> aldık. Şöyle de şunu koyalım. Güzel de bir maç oldu beyler. Yani böyle bir e, böyle bir turnuvaya özellik getirmişler. Sizler de katılırsanız çok güzel olur beyler. Abi az daha telefonu düşürüyorduk. Şimdi ikinci galibiyetimiz oldu. Şimdi bir maç daha girelim. Ee, bunu videodan sonra arkadaşlar bir şekilde bunu da çekeceğim. Tomruk tabii ki abi ya. Kıvılcım. Ateş ruhu tabii. Adam bakalım bize ne vermiş. Ee, arkadaşlar bu videodan sonra e, güncelleme ile ilgili bir video çekeceğim. İnşallah. O da şu gelir. Ee, hemen. Kraliyet devini de şöyle koyalım. Ruhları da arkasından salalım bakalım. Ee, nasıl bir şey olacak. Şimdi abi şuradan ben bir kulübeyi, kulübeyi kurayım be. Şuradan tomruğu atsam mı? Hiç gerek yok diyeceğim de aslında gerek var ya beyler. Şimdi <clears throat> P K'yı kullanmamız lazım, mini P K'mızı. Çünkü mega e, dal kavuklu e, beraber bir ikili kraliyet devi çünkü. Yani benim gözümde beyler. Şimdi ama şu yani ay cehennem diyorum. Ejderha bir geberiydi. Aynen seksen iki canı kaldı. Gayet güzel. Şimdi kraliyet devini koyalım bakalım hemen şuradan. Mega dal kavuğu arkasından ate, e, ateş ruhlarını da arkalarına koyacağım. Çarpmayı kullanmazsa gayet güzel olur. What the fuck is this? Abi tamam, kulen gitti yani. Ya bak. Şuraya en baştan ben bir e, kalkanlarını kırayım. Çünkü buraya geldiklerinde biraz aksi yani sorun çıkarıyor beyler. Onun için adamın madencisi varmış.
Ee, güzel e, adamın bir kulesini aldık bakalım. Cehennem ejderhasını oradan koydum. Kılıcımızı koyduk. Mega dal kabuğu koyduk. Ruhu da evet tabi. Şimdi abi çok yanlış bir hak ya. Tomruğu attık. Ee, şu kraliyet devimizi de yollayalım bakalım. Kulübeyi ben tekrar koyarım yani. Yok. Mega dalk. Abi adam kulesi gitti yani türlü. Bu eli de aldık beyler. Çok güzel de bir oyun oldu. Ee, şöyle de bir işaretimizi koyalım. Kayıttadır. Şöyle bir ben bir bakayım beyler. Ee, şöyle bir savaşalım, tekrar savaşımıza gidelim. Ee, ateş ruhu bakalım diyelim. Ne çıkacak? Alev topu diyelim. Buz golemi. Büyücü. As be, balonu alamadık. Aklıma bir taktik geldi. Acaba adam bize ne vermiş? Aa güzel. Benim destemle biraz ilişkisi var var gibi yani. Ya var gibi yani beyler. O gün de arf hiç iyi ki salmamışız. Ruhunu atalım. Abi adama prenses çıkmış. What the fuck man. Abi. Lanet olsun. Tamam iyi. Güzel. Buz golemine bak be. Yürü be. Fire. Helal olsun büyücü. Vur abi. Vur. Helal. Helal olsun sana. <laughs> Şimdi oduncuyla cadıya şöyle bir şey yapacağım ama haha arkadaki de minyon sürüsü. Ay bir an ağzım şey oldu böyle açık kaldı gibi. What the. Buz golemini de şuradan salalım. Çarpmayı elimizde tutalım. Diyecektim ki adam aldı elimizi. Şuradan büyücüyü de koyayım. Abi ya biri gider sandım da gitmedi. Sen nereye prenses? Senin şu kulen bir gideydi. Sinir oldum yani. Abi bizim kule gidiyor ya. Abi bizim kule gidiyor.
Tamam, savurduk biz. Şu an biraz biz avantajlıyız. Ama şuradan şunu şöyle koyup şunu şöyle abi. Şunu da şöyle koyar mıyım? Abi yenildik. Yenildik yenildik, hiç şey yok. Abi ya adam prensesi var. Adam. Şunlar bizi bitir. Abi kulesi doksan dört can kalmış. Ee, tamam dedik. Baran diye biri bize P K'ya attı bakalım. Şuradan bizim sınıf e, e, pardon okul arkadaşımız yani hemen bulunuyor kendisi. Şurada destansı çıkar mı? Bence çıkmaz. Aynen ben. Şöyle şeye dönelim. Baran yazalım bakalım. Hmm, açık değil. Neyse beyler, ben Clash of Clans'ta görüşmek dileğiyle orada da videoyu başlatırım yani. Hadi bakalım. Evet beyler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi e, kaldığımız yerde Clash of ile demiştim. Beyler e, benim köyümde bu şekilde, en son bu şekilde koymuştum. Şöyle iksirlerimizi falan toplayalım. Beyler çok girmiyorum. Ee, aslında çekilişte mi versem da bilemiyorum yani. Şunlara da bir bakalım. Bayağıdır girmiyordum beyler. <clears throat> Bakın. Bayağı saldırmışlar. Ben bir hafta olmuş da olabilir yani girdiğim. Ah, saldırı günlüğü yok be. Gene kutusunda da hiçbir şey yok. Burada da yok. Bizim klan vardı. Şöyle bir hazinemiz de var mı? Az. Şöyle bir klanı göz göstereyim yani şöyle. on bir kişi şu an. otuz bir gün <laughs> önce bir arkadaş ayrılmış. Bayağı bir güzel klanımız vardı. Bakın beyler yüz iki, yüz bayağı dört beş ay falan olmuş yani. Ee, aynen şu da bizim arkadaşım. Şöyle bir göstereyim kendisinin köy, köyünü de beyler. Aparlar kulaklıktan e, çektiğimi bir an unuttum yani, sesimin oradan aldığımı. E, kusuruma bakmayınız yani.
Şunu yani böyle ıvır zıvırlar falan dursun. Böyle beyler barbar son. Yani topları falan yükseltmiştim. Büyücü işte Teok falan geldi işte öyle derken bıraktık. Dükkana yeni bir şey gelmiş, şuna bakalım, aynen bulmuş. Neyse beyler e, bir sonraki böyle Clash Royale videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız beyler. E, like atmayı unutmayınız. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız da e, görüşlerinizi yorum kısmından belirtebilirsiniz. E, Clash of Clans ile ilgili de bir kart e, bırakacağım, yani oradan değerlendiriniz. Hoşçakalınız, bay bay beyler. Barbar son yani topları falan yükseltmiştim. Büyücü işte Teok falan geldi işte öyle derken bıraktık. Dükkana yeni bir şey gelmiş, şuna bakalım, aynen bulmuş. Neyse beyler e, bir sonraki böyle Clash Royale videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız beyler. E, like atmayı unutmayınız. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız da e, görüşlerinizi yorum kısmından belirtebilirsiniz. E, Clash of Clans ile ilgili de bir kart e, bırakacağım, yani oradan değerlendiriniz. Hoşçakalınız, bay bay beyler. Hoşçakalınız, bay bay beyler.